Tanrı'nın özü ve nitelikleri nedir diyor. Kanaat meselesi, birisi yazdırmış bunları herhalde. Allah Celle Celaluhu yarattığı şeylerden, onun hakikisinden ve izafisinden başkadır. Küllema hatara bi balik fallahu teala gayru zalik. İnsan esasen şu sınırlı alemde sınırlı düşünür. Sınırlı görür, sınırlı duyar. Bunu belki elli defa size söylemişimdir, duydunuz. İnsanın şu görülen alemde gözüyle gördüğü şey ancak milyonda dört beş nispetinde bir şeydir. Duyduğu şeyler de o kadardır. Mesela saniyede kırk defa ihtizaz yapan bir şey insan duymaz. E binleri aşan bir ihtizazı da duymaz insan. Öyleyse insanın mevceler halinde ihtizaz yapan şeyleri duyması sınırlıdır. Bu milyonda birkaç nispetinde bir şeydir. Çok az bir sahada olan şeyleri duyar. Çok az bir sahada olan şeyleri görür. Bu kadar sınırlı gören, duyan, bilen bir insanın gördüğü bu sınırlı alemde gördüğü şeyleri Allah'ı kıyas ederek Allah niçin görünmüyor ve nasıldır, onun keyfiyet ve kemmiyet haşa ve kella izafe ederek onun üzerinde düşünmesi, kendini ve haddini bilmemesi demektir insanın. Sen nesin ki, neyi biliyorsun ki kainatta Allah'ın haşa ve kella ona izafe edeceğin kemmiyet ve keyfiyetini bilesin. Allah kemmiyet ve keyfiyetten münezzeh ve mukaddestir. Bütün kainatları sen ışık hızıyla trilyon sene ötelere gitsen, öteleri görsen, bütün bu kainatları üst üste yığsan, Allah'ın vücudu yanında bunlar mikroskobik bir şey kalmaz. Sen ne görüyor ne biliyorsun ki küre-i arzı bilememişsin, küre-i arzın kıtalarına muttali olamamışsın, Antarktika kıtasını bilemiyorsun daha. Bütün kevn-i mekanı, kevn-i fesadı elinde tutan Allah'ın haşa ve kella niteliği ve niceliği diye soru soracaksın. Allah, Allah olduğu için onun tabiriyle nitelikten ve nicelikten de münezzeh ve mukaddestir. Senin gözle gördüğün Allah değildir. Senin tasavvur edeceğin de Allah değildir. Hayaline getireceğin şey de Allah değildir. Kelamcı şöyle demiş: "Kullama hatara bi balik fallahu teala gayru zalik." Aklına ne gelirse ne hutur ederse Allah ondan başkadır. Veya tasavvufi bir neşveyle "Kullama hatara bi balik fallahu teala verâ'e zalik." Aklına ne gelirse Allah onun verasının, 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 verasındadır. Sen daima perdelerle mahcupsun. Descartes der ki insan sınırlıdır her şeyiyle. Sınırlı olan bir şey, bir varlık sınırsız düşünemez. Allah ise varlığı sınırsızdır, namütenahidir. Öyleyse Allah hakkında hükme varamayız.
Goethe der ki seni bin bir ismiyle anıyorlar. Seni bin değil binlerce isimle ansam ey mevcudu meçhul yine senin hakkında bir şey söylemiş olamam. Çünkü sen bütün anılmaların verasındasın. Batılı düşünürler, mütefekkirler Allah'ı mevcut fakat meçhuliyeti içinde müteala etmektedirler. Senin bilebileceğin, kavrayabileceğin şey o Allah olmaz. Göz de onu görmez, kulak da onu işitmez. Sadece belki onun hakkında bir kanaata sahip olabilirsin, bir hükme sahip olabilirsin. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar ve huvel latiful habir. Sadakallahu azim.